Gözleri görmeyen insanların işi ne kadar zordur değil mi arkadaşlar? Ama o kadar kolay ki onlara yardımcı olmak. Onları gördüğünüz zaman gidiyorlar. İşte şu anda mesela hafif ışık olsa da ne olduğunu çok anlayamadığımız bir yer mesela. Ama onlara herhangi bir yerde yardımcı olduğunuz anda hemen bakın onlara bir ışık olabilirsiniz. Onlara her yardımınız böyle aydınlatabilir. Köpeğimiz burada yatıyor ama gözleri görmeyen bir arkadaş üstüne basabilir, çarpabilir. Bakın ışığımız gittiği anda işte onlar bu pozisyonda göremiyorlar. Fakat onlara sizin her yardımınızda bir ışık olabilirsiniz. Yani çok kötü bir şey. Bakın bir köpeğimiz de burada yatıyor. Ona da bir ışık olmuş olduk. Yani aklıma böyle bir fikir geldi. Karanlık bahçeye geldim. Bakın düşünün yani siz görmüyorsunuz. Ne yapabilirsiniz burada? Ama onlara siz her yardımcı olduğunuzda bakın kapı var. Kapıdan geçmesine yardımcı olabilirsiniz. Koluna girerek ya da ona destek olarak. Yürüdüğü zaman bakın hiçbir şey göremiyorsunuz. Ne kadar kötü bir duygu yani. Allah kimseye yaşatmasın ama siz onlara yardımcı olduğunuzda görüyorsunuz. Şu anda ben köy yerinde olduğum için böyle bir video çekmek istedim. Hayvanlar <laughs> burada, kazlar tabii bunlar da. Ama bakın yani bir anda onların gözündeki olay bu işte arkadaşlar. Karanlık. Onlar hiçbir şey göremiyorlar. Ben şu anda el feneriyle tabii aydınlatarak o ışığı veriyorum. Tabii artı bir de bunun dışında onlara bırakın yardımcı olmayı, onların yürüyüş yollarına özellikle şehir içlerinde, büyük şehirlerde, İstanbul gibi metropol kentlerde ne yazık ki insanlar araçlarını park ediyorlar. Onların yürüme yolları orada tırtıklı sarı yüzey üzerinde. Onlar sarı olup olmadığını görmüyorlar ama biz en azından görüyoruz. Araçlarımızı oraya park ediyoruz. Oraya bir şeyler koyuyoruz. Onlar ellerindeki o değnekler yardımıyla o tırtıkları hissederek onların üstünden yürüyerek kendilerini güvende hissediyorlar. Fakat siz oraya mesela araba park ettiniz ya da geçişi engelleyici bir şey koydunuz. İşte onların pozisyonu bu. Hiçbir şey görmüyorlar. Önlerine gelen her şeye çarpabilirler, takılabilirler. Karşı tarafa da zarar verebilirler, kendileri de zarar verebilirler. Lütfen onlara ışık olalım. Ya da en azından bu ışığı ellerinden almayalım. Onlara çünkü o tarz destekler veriliyor. Elden gelince yardımcı olunmaya çalışıyor ama dediğim gibi bir araç park ettiğinizde onlar bu şekilde. Sizin aracınızda görmezler, çarparlar, kendilerine de zarar verirler, aracınıza da zarar verirler. Aracınız umurumda bile değil ama o insanlara lütfen ışık olalım.